Merhaba. Akşam işi hayvanlar yanına gidiyoruz. Kar yağıyor.
Evet.
Ahır giysilerini giydik.
Evet. Şöyle kar yağan görsen bakalım senin takipçiler.
Oo.
Karın içine gelse görsünler bakalım.
Kar yağıyor.
Annem karın içinde bugün. Kar yağıyor arkadaşlar. Ben çektim vlog ama fazla yağmıyordu. Şu an kar yağıyor. Karın içinde annem.
Kar yağıyor.
<laughs> Kar yağıyor anacığım gı.
Yağıyor.
Artık kar yağmaya başladı.
Yağsın yağsın. Sabahtan inciden bir yana erinci kocaman kocaman yağıyor.
Şimdi kocaman kocaman dolacak herhalde bu anne.
Dolacak dolacak. Gözün öyle dedi.
Dolacak değil mi?
Evet. Şimdi hayvanlar yine samayacağım. Buzan kana çıktı.
Buzağının karnı çıktı yani. Ay bayağı kar yağıyor anne. Kartan kadın oldun anne.
Evet. Ne güzel oldu mu?
Çok güzel oldun anne.
Evet.
Vallahi hava çok güzel yağıyor kar. Arkadaşlar kar geldi.
Nasıl market oluyor?
Çok güzel kar yağıyor şu an. Oo. Evet anacığım karın içinde kaldı. Karlı günden sana merhaba diyoruz anacığım.
Ne samayacağım kahve kar.
Kar yağıyor anne. Kar başladı.
Evet.
Zonguldak'ta kar başladı.
Cezası 5-6 zaman yağacakmış herhalde.
Evet akşam 5-6'da kar yağacağım dediler. Köpeklerimiz de karı içinde duruyorlar. Durma oğlum durma.
Çamur ne duruyor sen buraya bir sakın aldın götürüyorlar bak.
Evet. İlla duruyor çakılı içinde.
Şöyle.
Anne kardan kadın oldun ki.
Şöyle bak. Lan!
<laughs>
Ne?
Ali abi neredesin? Ah benim pamuk. Yine günümüzde pamuğumuz var burada. Kar yağar kar üstüne pamuğumuz var burada.
Gel gideceğim.
Akbaş kızım benim.
Acıktı acıktı.
<laughs> Bizi Hayri ablam diziyormuş anne.
Aa.
Hayri ablamıza selamlar gönderim Almanya'da.
Selam Hayri abla selam. Ablayız bak.
Hayri ablamıza selamlar. Hayriye Taşçı.
Aa, neydi bu?
Gitti gitti kızımız gitti. <laughs> Merhabalar arkadaşlar. Zonguldak Çaycuma'dan sevgi ve selamlarımı gönderiyorum herkese. Sizlere kısa da az bir vlog çekeceğim. Bugün günlerden pazar. 14 Şubat 2021 günlerden pazar. Bugün sevgililer günü. Onu da ayrıca kutluyorum sizlere. Ve bugün kar yağıyor arkadaşlar. Güzel bir kar yağıyor ama yerlere tutmadı. Ne hikmetse yolla her yerler açık. Ana hanterler açık yani. <laughs> Yollar açık. Çimenlerin üzeri tuttu. Çatılar tuttu arkadaşlar. Tepelerde yüksek yerlere kar tuttu. Tabii ki kar öğleden sonra gelecek diyorlar. Çok çok güzel kar yağıyor buraya şu an. Atıya kar. Köpek de gidiyor maşallah. Allah'ım bu köpekten korkarım ben. <laughs> Gerçekten çok güzel kar yağıyor şu an. O kadar kar yağıyor ki anlatamam. İnce ince çisele yorur. Göz gözü görmeyecek gibi değil ama olsun. Şubat ayında böylesine güzellik az rastlanır bence.
Çok güzel bir kar yağıyor buraya. Sizlerin orada havalar nasıl arkadaşlar? Bakın şöyle sizlerle birlikte gezelim. Bakın temenler karşıda. Düzköy hemen yakında. Hemen şu karşısı Düzköy Okulu. Bakın ben size göstereyim. Burada kimler okudu kimler. Analarımız babalarımız okumadı mı? Herkes okudu. Okuyanlar bile vardır belki burada. Bakın. Şu gördüğünüz uzun ince çizgi gibi olan yer Düzköy İlkokulu. Ben bile birinci sınıf orada okudum. Birinci sınıf ama. Birinci sınıfı. Şimdiki halde ben Saltuko'da okudum ama birinci sınıfı orada okudum. Bakın arkadaşlar. Etrafı şöyle göstereyim sizlere. İnce ince kar tozulaya. Kar yağar kar üstüne, derdim var dert üstüne diyerek <laughs> bir günümüzü başlayalım sizlerle. Bugün güzel bir gün. Karlarla uyandık. Varsın çok yağmasın ama huzur olsun, mutluluk olsun. Bakın böylesine güzel. Bu kadar kar bile insana mutluluk veriyor. Yani kar berekettir, saflıktır, temizliktir. Yani ne diyeyim? Güzel yani. Kar çok güzel. Masumiyettir. 14 Şubat'ta aşktır. <laughs> Diyelim. Sizlere gelsin. Biraz saçma mı oldu? <laughs> Güzel olsun. Bakınız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bugün tam bir 14 Şubat oldu. <laughs> Yoğun şekilde inşallah kar yağar da ben de sizlere çekerim. Bakalım anacığım ne yapıyor evde bugün? Annemle sohbet yapalım. Annem neler yapıyormuş bakalım. Hadi bakalım gidelim. Şöyle giderken de şöyle sizlere çekeyim değil mi? Şöyle çekeyim. Hadi bakalım. Ellerim dondu. Bir beğeni yapın arkadaşlar. Ellerim dondu. Vallahi elim dondu. Beğeniye yorumu esirgemeyin. <laughs> Elim dondu. <laughs> Gerçekten elim dondu. Şöyle. Çekeyim ben sizlere de. Yakın çekim gibi oldu. Dağlarda ya da vallahi kar yağıyor ama aşırı bir kar yağışı gelmedi şu an görünen. Ama ne kadar yağar ne kadar yağmaz. Tabi orasını Allah biliyor. Hep birlikte sizlerle paylaşacağım. Kar, gar vlogları gelecek. Biz boyuna kar diyemiyoruz. Gar diyoruz. Gar diyoruz yani, gar diyoruz. Hadi bakalım. Şöyle gidelim, etrafı çekelim. Erikler kar altında kaldı arkadaşlar. Çiçekler açtı. Baksana şu eriği göstereyim ben size, gelin. Öğlen ezanı. Öğlen de oldu arkadaşlar. Yine bir blokta öğlen denk geldi yine sizlere.
Şöyle göstereyim mi size? Erikler gitti, çiçekler karı içinde arkadaşlar. Bakın. Allah yardım etsin. Erik ağaçları çiçek karın altında kaldı arkadaşlar. Erik olur mu? Sizlerle birlikte çekerken görürüz. İlerleyen vadede. Öğle ezanı oldu şu an. Evet arkadaşlar. Günlük işlerimize bugün karla başladık. Hayırlısı olsun herkese. Evet arkadaşlar. Yani kar şu an tane tane atıyor. Bakalım ne olacak, ne gidecek. Sizlerle paylaşacağım. İnşallah bereketli güzel bir kar yağışı olur. Sizlerle birlikte izliyoruz. Bakalım ne kadar kar yağacak. Şubat'ta kar nasıl olur? Cemreler toprağa düşmeden sizlerle bir kar görüntü. Tepeler yağıyor ama bakın. Tepelere kar yağıyor. Aydoğan, ne yapıyorsun? Merhaba.
Sesin çıkmaya, soğuk var, hasta olsun. <laughs> Görüşürüz abi. Bizim komşular bitmez. Karşılarımıza komşu 7/24. 7/24 şeydir. Güvenlik. Aleykümselam. Evet. Şöyle bir kar yağar kar üstüne diye şarkısını söyle söyle gidelim mi? <laughs> Bakın arkadaşlar. Etraf karlar eridi. Bu kadarcık kar yağdı. O olsun, bereket versin. Yine yağıyor kar. Şu an kar yağıyor ama aşırı bir kar yok. Tepelerde bazen tepeler bile eridi. Anlayacağız. Şöyle bir çekelim sizlere. Bakın. Yerlerde karla. İstanbul'da daha çok kar yağmış ama bizim buraya kar yağmadı. Ne hikmetse. Bugün gelmedi kar. Tabi oraya bir gün önceden bir gün önce, bir gün sonra geliyor bizim Zonguldak'a. Bakalım göreceğiz. Hadi bakalım. Karga sesleri var şurada. Kargalar da karnı aç ama tam kapanmadı her yer. Yiyebilirler yani. Yiyecekleri vardır. Size şöyle anlık Zonguldak turu, Çaycuma turu yapalım. Çaycuma'mızın güzel ve şirin güzel yerinden, ilçesinden, beldesinden sevgi ve selamlarımı gönderiyorum arkadaşlar. Bakın gene trenimiz de geliyor. Bizim trenler bitmez bitmez. Kömür trenli. Kömürler boşaldı. Şimdi de şey oluyor. Boş vagonlar geri geliyorlar. Karabük yönü. Bu taraf Zonguldak yönü. O taraf Karabük yönü arkadaşlar. Trenlerimiz böyle gitsin. Bakın trenlerimiz gidiyor. Kaç tane vagon var bunda? 1, 2, 3, 4, 5, 16, 17.
Arkadaşlar kaç tane vagon var bunda? Ben saydım. <laughs> Tamı tamına lokomotifle birlikte 45 tane. 44 vagon, bir lokomotif satılıktır sahibinden. <laughs> 44 vagon ve bir tane de lokomotif var. Yani gerçekten güzel olduğumuz konum. İnsanın içi açılıyor değil mi ya? Şurada da kar var. Oh. Ne güzel. Buraya ocak yapacağız arkadaşlar. Bakın buraya ocak yapacağız. Bakalım hep birlikte köy ocağı nasıl olur? Köy fırını sizlerle birlikte bakacağız. Benim bir tane diğer gazım da yattı herhal. Onu yatıracağım arkadaşlar. Bakalım mı? Haydi gelin bakalım. Evet. Ve bir diğeri yine yatmış. Sus boy. Tamam. Tamam. Sakin. Diğeri de yatmış arkadaşlar. Onu da kuluçkaya yatıracağım. Diğeri de yatmış. Oğlum ne yapıyorsun? Az kaldı fırınlanmaya Hüsnü. Hadi bakalım. Gidecek. Ay dondum. Gazım yatmış. Kuluçka yatıracağım yine onu tekrardan. Bir tanesi yattı. Şimdi bir tane diğeri kaldı yatacak. Hayırlısıyla onları da yatıracağız arkadaşlar. Şöyle gidelim. Evet arkadaşlar. Kar daha yağmaya. Sabahleyin biraz yağdı. Şu an açtı hava. Tane tane atıyor. Sizler izlemeye devam. Kar yağarsa bol vlog çekeceğim sizlere. Vlog. Bana birisi vlog değil diye yazmış. Vlog olmadığını biliyorum. Söylerken vlog diye çıkıyor ağzımdan. Vlog olduğunu biliyorum tabii. Onu da söyleyeyim. İzlemeye devam arkadaşlar. Trabzonlu Gelin kanalını takip edin. Güzel ablamın günlük vlogları var. Almanya'da. O da köy işleri yapıyor ama gerçekten güzel. Trabzonlu Gelin. Takip edebilirsiniz. Buradan selamlarımı gönderirim hatta ablamıza.
Ve sizler beğenileri, yorumları unutmayalım. Beğeni ve yorum olmaz ise kesinlikle <laughs> olduğumuz yerde sayarız. Demem o ki her şeye sizlerle birlikte son hız devam. Beğenilere, yorumlara, çevrenize bizleri önermelere, paylaşmalarınıza hani diğer sosyal medyalarda telefonunuzda paylaşırsanız seviniriz. Buradan herkese sevgi selamlarımı gönderiyorum. İyi ki varsınız. Yağmur gibi atıyor hava. Yağmur da yağıyor, kar da yağıyor. Bakalım ne olacak? Sizlerle paylaşacağım. İzlemede kalın. Kar blokları gelecek arkadaşlar. Bugün günlerden 14 Şubat. Başta da söylemiştim. Ve kutlu olsun buradan tüm sevgililerin 14 Şubat'ı. Canı gönülden kutluyorum buradan. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek dileğiyle. Mutlu kalın, sağlıklı kalın. Vallahi parmaklarım üşüdü size çekerken vlog. Mutlaka <laughs> sizler de bir yorum esirgemeyin bizden. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Selamlar.